Kımıldama dur, benim.
Ya babam sandım. Ah, senin ne işin var burada? Ay.
Annem anlattı Akif'in sana yaptıklarını. Ya kaç kere aradım seni, merak ettim ama açmadın.
Hiç iyi değilim Nesrin. Başımı kaldırımın kenarına fener çarpmışım. Doktor ucuz atlattığımı söyledi. Babam da beni apar topar hastaneden çıkartınca hemşire de evde yat dinlen telefonla falan konuşma dedi.
E sen niye hastanede kalmadın peki? Para yüzünden mi?
Babam fazla masraf olur diye eve getirdi.
E Akif'ten şikayetçi oldun ama değil mi?
Babam izin vermedi. Ben Akif'le konuştuktan sonra şikayetçi ol dedi.
Nasıl ya? E tutanak tutturup rapor almadın mı?
Ya, onun tek derdi Akif'ten para almaktı. Onu da yaptı zaten.
Nasıl ya? Ne demek bu?
Babam Akif'ten şikayetçi olmama izin vermiyor işte. Ondan gitmiş para almış.
Ne diyorsun ya? Sen benim kızımı niye hırpaladın diye hesap soracağına bir de üstüne gidip para mı aldın? Senin babanın erkekliği de bu kadar işte.
Akif ona Nesrin paralarımı çaldı. Gidip Zeynep'le beraber yiyorlar demiş.
Bak o Akif beni konuşturmasın. Arabasıyla parasına sahip çıksaydı o zaman.
Senin bana verdiğin paraları istiyor.
Ay senin baban da tam bir mezar soyucu.
Bunu bilmiyor musun? Tek derdi para işte. İşten çıktığımı hele bir duysa eve para getiremeyeceğim diye kuduracak.
Nasıl ya? Sen işten mi çıkarıldın? E, niye, ne oldu?
Hani geçen gün seninle alışverişe gitmek için izin istemiştim ya.
Hı hı.
İkide bir izin istiyorum diye işten çıkarttılar beni.
Ay Zeynep ben çok özür dilerim ya. Benim yüzümden başına gelmeyen şey kalmadı. Dur dur, rahatsız olma.
Saçmalama Nesrin ya. Sen de olsan sen de aynı şeyi yapardın.
Bak bu dünyada hiç kimse için kılımı kıpırdatmam. Ama senin için yapmayacağım hiçbir şey yok. Hele beni korumak için en son yaptıklarından sonra.
Yediğim dayağın acısı geçer de Nesrin. İşten çıkartılmam çok kötü oldu. Korkudan babama söyleyemedim.
Senin baban tam bir pislik.
Onun tek derdi para, bilmiyor musun?
Zeynep bak ne diyeceğim. Ben diyorum ki gidip Ali ile bir konuşayım. Dur dur, rahatsız olma. Ya belki işten çıkarılman senin için daha iyi olmuştur. Daha temiz, daha düzgün bir iş bulursun ha.
Nesrin, İnşallah dediğin gibi olur.
Olacak, olacak, sen merak etme. Sana verdiğim para duruyor mu?
Tamam, git onu babana maaşınmış gibi ver. Ben sana kredi borcun için başka para vereceğim, tamam mı? Akif'ten de sakın korkma ve kafana takma. Ben olduğum sürece sana hiç kimse bir şey yapamaz. Onun bütün pis işleriyle ilgili belgeler var elimde. Bana bak, kafamın tasını attırmasın, gider hepsini polise veririm ha.
Bak Nesrin, eğer elinde öyle belgeler falan varsa sakın gidip kimseye vereyim deme, tamam mı? Ben o Akif'in ne biçim bir pislik olduğunu anlamamışım. Ali'ye onun kim olduğunu söylediğimde bana öyle bir nefretle baktı ki. Sokağın ortasında sanki beni öldürmek için vuruyor gibiydi. Eğer Cem olmasaydı belki de ölmüştüm.
Kıyamam ben sana ya.
Lan aç şu telefonu ya.
Zeynep, sen iş konusunu hiç merak etme, tamam mı?
Ya bak Nesrin, ne iş olsa yaparım biliyorsun. Temizlik bile yaparım. Tek istediğim şey sigorta. Ne gülüyorsun?
Ya yaşlı kadınlar gibisin. Dilinden şu sigorta lafını düşürmüyorsun ha.
E madem çalışıyorum, ve sigorta da hakkım.
Doğru. Neyse artık bakacağız bir çare.
Nesrin? Ne işin var lan senin burada?
Ya baba, geçmiş olsun demeye geldi.
Senin gibi namussuzların benim evimde işi olmaz.
Kızına sokağın ortasında meydan dayağı atan adamdan gidip para almışsın. Gelmiş bana namus dersi mi veriyorsun be?
Senin namussuzlukların bütün mahallenin dilinde. Bir de utanmadan benim evime geliyorsun. Seni bir daha kızımın yakınında görürsem, bu eve geldiğini görürsem sonu çok kötü olur.
En azından ben senin gibi iki kuruş para için ona buna yalakalık yapmıyorum be.
Seni ahlaksız seni. Hem onun bunun parasını çal, hem gel burada evimde bana kafa tut.
Baba!
Ya bırak kolumu. Senin gücün anca zavallı kızınla karına yeter. Yiyorsa git Akif'e dayı lan.
Seni gebertmeden yürü git bu evden. Yürü!
Baba! Ya... Ah! Baba! Ya baba!
Yürü! Yürü! Çabuk! Senin gibi münafıkların benim evimde işi yok. Bir daha buraya geldiğini görürsem, duyarsam kırarım o senin bacaklarını. Yürü!
Ya baba!
Gir içeri. Gir kız! Gir!
Aç gözlü pislik.
Abi Cüneyt eksikti. Efendim Cüneyt.
Neredesin lan sen? Niye açmıyorsun telefonu?
Cüneyt çantamdaydı, duymamışım.
Beni dinle. Evin yakınlarındayım. Seni görmem lazım.
Evde değilim ben.
Nesrin, sana seni görmem lazım dedim. Neredesin? Ne zaman gelirsin?
Ya ne bileyim birkaç saati bulur. Ama ben gelmeden sakın içeri girme.
Allah Allah ya. Senden mi izin alacağım bunun için?
Cüneyt lütfen bak, ben gelmeden eve girme ya da bir yerde buluşalım.
İyi tamam, hadi evin yakınlarındayım. Bekliyorum seni.
Allah'ım ya Rabbim ya, ben bu beladan nasıl kurtulacağım acaba?
Neyse hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.